Kız, emniyet kemerini mi bağlayacaksın? He? O elindekiler ne? Püsküvit mü? Kim aldı sana onları? Ela. Ela Beren. Kim aldı sana onları kızım? Kim aldı sana püsküvitleri?
Anne.
Anne mi aldı? Hayır, baba aldı onları. Onları baba aldı, baba. Kim aldı onları kızım? He? Ela. Püsküvitleri kim aldı kızım? Bunları kim aldı? Kim aldı kızım onları? Söyle bakayım, kim aldı? Ela. Ela Beren. Ne yapıyorsun kızım? Nereye gidiyoruz biz? Gezmeye mi gidiyoruz? He? Gezmeye mi gidiyoruz? Ela. Hani püsküvitleri nerede? Püsküvit, püsküvit. He? Püsküvitlerin nerede? Ne istiyorsun? Hayır, onlara dokunmak yok. Hayır. Hayır. Püsküvitleri hep eziyorsun Ela. He, onu mu istiyorsun? Tamam, vereyim sana onu, tamam. Tamam, al. Bunu mu istiyorsun? Dur vereyim, tamam, tamam. Tamam, dur. Ah. Bunları ver ama. Bunlar sen yemiyorsun bunları. Anne, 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 anne. Babaanne. Babaanne.